Ee, siz varsınız işte ya. Yani siz de yoktunuz iki yıl önce. Hani niş derken şimdi şöyle, bizim kanalda Linux, özgür yazılım, mahremiyet, güvenlik konuları hakkında konuşuyoruz ama potansiyel olarak görmek lazım. Yani iki yıl önce de bu kadar kişi yoktu. Yani üç yıl önce açtım kanalı. üç yıl önce on kişi izliyordu. iki yıl önce yüz kişi izliyordu. bir yıl önce bin kişi izliyordu. Şu an daha fazla kişi izliyor. bir milyon izlenmeyi geçtik yani. E ve hani teknoloji kanalı olduğumuz için ille de her videomuz özgür yazılım falan olacak diye de bir şey yok. Tabii o yönde olmasına özen gösteriyoruz ama e, başka konu hakkında da yani herkesin daha çok ilgisini çekebilecek rehberler konusunda da videolarımız var. Ara ara onları da çekiyoruz. E, bence insanlar bu konunun ya ilgili yani özgür öz, özgür yazılım ya da terimi bilmeseler de işte öğren, öğretmek lazım. Ya da mahremiyet ya da güvenlik, bu tarz konulara ilgililer. E, bence zamanla alakalı bir şey ya. Zamanla alakalı. Biraz daha, biraz daha zaman verin. Yok başkan, bence çok open source gidiyorsun. Daha ana başlıklara geçmen lazım. Teknolojiye evireceksin. Eğer çok istiyorsan, ben çok mutluyum bu haliyle iş kalsın diyorsan sana yazık olur tabii. Ee, bakalım. Bakalım göreceğiz. Zaman gösterecek. Genel başlıklara da az çok geçiyorum aslında. Ama işte özgür yazılım ya da Linux kanalın ana konusu. Bir de nişten kastın ne abi? Şöyle düşün. Türkiye Cumhuriyeti'nde yüz milyon insan var değil mi şimdi? Şimdi yüz milyon insanın bir milyonu sadece, bak yüzde biri Linux kullanıyor olsa, sadece yüzde biri Linux kullanıyor olsa zaten bir milyon abone kazanabilirsin demek potansiyelde. Ya da özgür yazılıma ilgili oluyor olsa ya da teknolojinin işte güvenlik mahremiyet kısmına ilgili oluyor olsa. Yani şimdi bunu potansiyel olarak düşünmek lazım. Yüzde bir, bir milyon, bence bir milyondan biraz daha fazla vardır Linux kullanıcısı, öyle değil mi? Yani dolayısıyla potansiyel olarak var. Hatta zaten yaptığım şeyde, yaptığım işte tekno, sadece Linux kullanan değil, tek, beni izleyenlerin büyük çoğunluğu Android'den ve Windows'tan izliyor. Linux kullanıcısından çok Windows kullanıcısı izliyor. Öyle düşün. Yani aslında e, burada yaptığın iş de insanları Linux'a çekiyor. Öyle düşün.